Arkadaşlar yepyeni bir şehrin kur serimize geldik arkadaşlar. Bu 7. bölüm. Bayağı bayağı bayağıdır gelmiyordu. Aslında geliyor. Arkadaşlar ben 7. bölümü çekiyorum. 6. bölümde yayınlanıyor zaten. Ya yayınlanmıştı. Bayağıdır gelmiyor değil aslında. 5. bölümden 6. bölümün arasında bayağı bir gün vardı. Ama artık direkt 2 3 günde bir falan, 4 günde bir falan atarım yani. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, şuradaki boşluğu arkadaşlar stadyum yapacağız. Çok güzel bir stadyum yapacağız. Tuğlalardan falan. Arkadaşlar 6. bölümde şuraya plaj yaptık. Evet. Bunun için arkadaşlar tuğla alacağım. Şöyle tuğla aldım. Andezit alacağım o zaman. Andezit alacağım. Andezit. Evet. Ya gerçekten yağmur mu yağıyor? Neyse bari uyuyalım. Tekrar akşamı tamamlayalım. Yağmur geçmesi lazım ya. Sabah oldu. Geçmiş tamam. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya geçelim. Büyük olacak yani. Yani arkadaşlar ben buraya bir kürekle kazıp geleyim. Bir dakika şuradan. Netherite kürek alırım yani. Ben kazıp geleyim. Evet arkadaşlar bayağı bir kazdım elimle. Arkadaşlar şimdi artık yapmaya başlıyoruz. Çiçekleri falan sonra kırarım. Okay, şuradan şöyle olsun. Şuradan şurada bir tane olsun. 5 tane.
Burada da 5 tane. Sonra şurada bir tane olsun. Şöyle 5 tane. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane olsun. Sonra son kez bir tane de şu köşe için burada olsun. 5 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Sonra şurada bir tane olsun. Evet. Sonra burada bir tane olsun. 5 tane. Sonra burada bir tane olsun. Bir dakika şuradan bak. Tamam, burada olabilir. 4, 5 tane. Tamam. Arkadaşlar şuradan nereye bakmışım? Ah, yapmışım. Tamam. Bir da buraya. İnşallah doğru yapmışımdır. Şimdi ben yürüyeceğim ya. Evet. 1, 2, 3, 4. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan da bir yürüyeyim. Evet, doğru. Arkadaşlar şuradan bakalım. Burası. Yok, şurasıymış. Ben doğru mu yaptım? Evet, doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra şuradan da geldik. <clears throat> Bir da buraya. Evet arkadaşlar şöyle stadyumumuz şeyleri belli oldu. Burada bir tane olsun. Sonra burada bir tane olsun. Arkadaşlar 27 Haziran Cuma günü vlog geliyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şimdi en zor kısım arkadaşlar buraları tuğlayla doldurmak. Neyse ama yaparız ya.
Evet, şimdi arkadaşlar şuradan yapalım. Aynı şeyi. Arkadaşlar vallahi akşam oldu ya, bir uyuyalım. Arkadaşlar ama yer çok iyi ya. Aa, şurada bir bozukluk var. Evet. Şöyle. Uyuyalım. Evet. Evet, şimdi şuradan çıkalım hemen. Oğlum çıkamıyorum. Evet. Şimdi şuradan çıkayım. Daha bir tane. Aa, çimen, toprağın çimene dönüşümünü saniyeyle izledim az önce. Sonra arkadaşlar bunun ikinci katı falan da olacak. Çok güzel olacak valla. Şu anda hiçbir şeye benzemiyor ama ileride benzeyecek. Lan yanlış yapmışım bunu. Buradan mı? Evet, buradan. Evet, şöyle. Sonra arkadaşlar nereye giriş kapısı yapacağım diye düşünüyorum ya. Nereye yapabilirim? Şurada bir tane, bence bir tane giriş kapısı olsun. Şurada. Sonra diğerlerine bakarız. Arkadaşlar artık pazartesi, çarşamba, cuma, pazar günleri vlog geliyor yani. Haftanın bazı günleri 2 video olacak. Evet. Şöyle tamamlayalım hemen.
Arkadaşlar bazen erken atıyorum, 11'de falan video atabilirim yaz tatilinde. Ama yine sonra 5'te falan video atıyorum yine. Arkadaşlar şu anlık 6'da atıyorum. Hatta arkadaşlar bakalım. Ben Demirkral YouTube. Tam da bu kanaldaydım. Kendi kanalımdaydım. Arkadaşlar dur bir dakika bakalım. Şuradan ne yazmışlar. Yazdı. %50 %50 olmuş arkadaşlar. Yazdı. Arkadaşlar bir kişi daha atıyorum 3'e veya 5'e oy verirse ona göre başlayacağım yani 3'te veya 5'te atmaya. Evet. Arkadaşlar 3 zor olabilir çünkü Aquapark'a gidip ben Aquapark vlog çekiyorum. Yani şöyle hemen. Valla okulların kapanması çok güzel oldu. Aa, çok güzel bir taktik buldum. Arkadaşlar valla amma sıkıcı be. Arkadaşlar ben tamamlayıp geliyorum. Evet, şunu da şöyle koyalım. Videoyu kısa bir saniyeliğine bölüyorum. Sen like attın ve abone olduysan o zaman videoya geçiyorum. Evet vallahi şöyle hemen şöyle koyalım bunları. Arkadaşlar bitireceğim dedim ama bitirmedim. <laughs> Zaten ama bitiyor yani. Evet şöyle. Arkadaşlar şöyle koyalım. Arkadaşlar cuma günü de arkadaşlar ilk önce arkadaşlar ilk yorum atanları sabitliyorum. Yani. Oğlum ben bir haftada bir video atıyordum. Geçen sene artık her gün atacağım. Lan nasıl bir şey oldu?
Ve lan niye kırdım ben bunu? Arkadaşlar son blok koydum. Vallahi arkadaşlar baya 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 güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane giriş yapalım. Arkadaşlar buradan ama direkt sahaya ulaşmayacağız. Burası bir tek giriş yani. Biletini verenler girebiliyor. Şu hatta bir tane kapı da yapalım. Ya da oğlum niye ben böyle bir şey yaptım? Evet, böyle bir tane kapı yeter. Yani yeteceğini düşünüyorum. Böyle iyi. Evet. Şimdi buradan girdik arkadaşlar. Şöyle bir yer bizi karşılayacak. Burası da stat değil. Yani. Evet. Sonra buradan arkadaşlar şuradan stada çıkabilecekler. Biletini verenler çıkabilir. Şöyle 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 kapatalım. Ama sonra yani biletsiz almıyoruz kardeş. Şimdi arkadaşlar şöyle kapatalım. Evet. Evet. Şöyle çıktık. Çıktık abi. Şimdi arkadaşlar şuraya duvar koyacağım. Andezit duvar.
Cilalı. Ya neyse, olmuyormuş. Şimdi şuradan arkadaşlar futbolcularım hemen seyircilerimiz düşmesin diye şöyle bir yer yapalım. Yani sonra düşerler, başımıza bela alır. Şöyle şöyle kapatalım. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar artık tribünlerimizin olduğu yere geldik. Yani artık gelelim yani. Şöyle. Lan. Oğlum vallahi çok güzel oldu ya. Ready. Evet. Sonra şurada şöyle. Evet, şöyle. Buradan inildi. Hadi arkadaşlar şimdi şöyle bir tane demir parmaklık aldık. Ve şöyle. Biraz küçük oldu ama bir şey olmaz. Evet, burası tribün. Evet, şuradan koyalım. Evet.
Evet, şöyle. Birazcık küçük oldu. Buradan indik artık. Şimdi arkadaşlar atıyorum burası arkadaşlar B tribünü diye yazı yazayım. Evet. Burada güvenlik. Şimdi tabela alalım. B <coughs> tribünü. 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 Bünü. Evet. B tribünü. Evet arkadaşlar, şimdi hatta bunu da parlayalım. Evet, parlattık. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ineceğiz yani şöyle. Oğlum ne olmuş buraya? Şöyle. Evet şimdi evet şöyle.
Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şuraya lan demir parmaklık. Arkadaşlar şuradan azıcık daha yukarı gideceğim. Evet şimdi böyle yapacağım. Böyle direkt şöyle baş. Oğlum olmuyor. Aa. Aa. Oğlum neresi bu? Aa. Evet. Buraya giriş yok. Maalesef girişimiz sağlanmıyor. Şöyle yaptım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Burası kale arkası olduğu için böyle oturaklar. Arkadaşlar bunu ben 2 bölümde tamamlayabilirim yani. Çünkü bayağı bir işli. Evet. Evet, şunları bir tık daha yükselteyim. Arkadaşlar böyle yaptım. Oğlum hapsedilmiş şeyler gibi.
Şimdi arkadaşlar şunları da şuraya koyalım. Hatta direkt bundan mı koysak buraya da? Bundan koyalım böyle. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ben bitiririm bunu. Evet. Arkadaşlar bir sonraki bölümde buna like, yani videonun çoğu kısmını bunu harcayacağız bir sonraki bölümde. O zaman arkadaşlar videomun sonuna geliyoruz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.